Stoacılık, Antik Yunan ve Roma dünyasının en etkili felsefi ekollerinden biri olarak yaşamın nasıl anlamlı ve dengeli bir şekilde yaşanabileceği konusunda derin ve zamana meydan okuyan bir rehber sunar. Günümüzde kişisel gelişim, liderlik ve zihinsel dayanıklılık gibi birçok alanda etkisini sürdüren bu felsefe, tarihsel olarak Marcus Aurelius, Epiktetos ve Seneca gibi düşünürlerin eserleri aracılığıyla geniş kitlelere ulaşmıştır. Milattan önce 3. yüzyılda Zenon of Kition tarafından temelleri atılan bu felsefe, bireyin doğanın ve evrenin uyumu içindeki ahlaki ve entelektüel bir yaşam sürmesi gerektiğini savunur. Stoacıların temel ilkeleri sözde karmaşık görünse de yalın bir yaşam felsefesi sunar. Doğru akıl kullanımı, duyguların kontrolü ve insanın kendi üzerinde egemenlik kurması Stoacılığın temel felsefelerinden biridir. Felsefe demişken Stoacılar evrenin belirli bir düzen ve yasalarla yönetildiğine inanırlar. Onlara göre doğa akıllı bir tasarımın sonucu olup her şeyin bir amacı vardır. Stoacılığın özünde yer alan logos kavramı evrenin akıllı ilkesini temsil eder. İnsan doğanın bir parçası olduğu için aklını kullanarak bu düzenle uyum içinde yaşamalıdır. Stoacılığın ahlaki ilkeleri ise bireyin dış etkenlere karşı tepkilerini kontrol etmesi üzerine kuruludur. Örneğin bir stoacı yağmurlu bir günde hava durumuna üzülmek yerine şemsiyesini alıp yola devam eder. Çünkü hava durumu onun kontrolü dışında bir olaydır. Ancak nasıl tepki vereceği tamamen kendi iradesine bağlıdır. Mutluluğun dış dünyadaki olaylarla değil, bu olayların algılanışına bağlı olduğuna inanırlar. Epiktetos şöyle der: Bizi rahatsız eden şeyler olaylar değil, olayların bizde bıraktığı etkilerdir. Bu düzlemde Stoacılar çevrelerindeki olaylara karşı duygusal olarak serin kanlı kalmanın yollarını araştırmış ve bunun insan ruhuna huzur getireceğine inanmışlardır. Stoacı felsefenin pratik yönleri. Stoacıların en önemli özelliklerinden biri felsefeyi teorik olarak bir sistemden ziyade yaşam pratiği olarak görmeleridir. Bu anlayış bugün bile Stoacıların popüler olmasına rağmen temel unsurlardan biridir. İşte Stoacılığın gündelik hayata uygulayabileceğiniz temel ilkelerinden bazıları. Kontrol edilebilen ve edilemeyen şeyleri ayırt etme. Stoacı felsefenin belki de en bilinen öğretisi budur. İnsan kontrolündeki şeylere odaklanmalı. Kontrol edemediği durumları kabul etmelidir. Epiktetos, Enchiridion adlı eserinde bu durumu şu sözlerle ifade eder. Kontrol edebileceğin şeyler senin zihnin ve davranışlarındır. Kontrol edemediğin şeylerse dış koşullardır. Örneğin iş yerinde yaşanan beklenmedik bir kriz karşısında çalışan bir stoacı krizden kaynaklanan stres yerine kendi tepkilerine odaklanır.
Problemi çözmeye yönelik mantıklı adımlar atar ve dış faktörler üzerinde kontrolü olmadığını kabul ederek zihinsel huzurunu korur. Bu felsefe stresle başa çıkma ve huzur bulmada etkili bir yoldur. Duygusal denge. Stoacılar özellikle aşırı duyguların, yani öfke, keder ya da aşk gibi yoğun duyguların akıl üzerinde baskı kurarak düzgün kararlar almamızı engellediğine inanırlar. Duyguların tamamen ortadan kaldırılmasından ziyade onlarla doğru bir şekilde başa çıkmak gerekir. Memento mori, fani olduğunu hatırla. Stoacılığın çok bilinen kavramlarından biri olan Memento mori, ölümü ve hayatın sınırlılığını hatırlatmaktadır. Marcus Aurelius, Meditations yani Düşünceler adlı eserinde bu konuya değinir ve şöyle der. Her sabah uyandığında seni bekleyen işleri düşün. İnsanlar bencil, şükran bilmez ve kibirli olabilir. Yine de onların doğasına uygun davranacaksın. Bu bakış açısıyla insanların erdemli bir yaşam sürdürerek her anın değerini bilmesi gerektiğini vurgular. Günlük yaşamda bir stoacı zamansız hırs ve tutkular yerine ailesiyle geçirdiği anlara veya yaptığı işin anlamına odaklanarak bu ilkeyi uygulayabilir. Doğru ve erdemli yaşamı seçmek. Stoacılar erdemin mutluluğun tek kaynağı olduğuna inanırlar. Erdemli bir yaşam, akla uygun davranışlar sergilemeyi ve başkalarına karşı adil, çalışkan ve dürüst olmayı gerektirir. Stoacı insanların temsilcileri. Stoacılığın tarih boyunca önemli temsilcileri olmuştur. Bunlardan bazıları Zenon of Kition. Stoacılığın kurucusu olan Zenon, bu felsefeyi Atina'daki Stoa Poikile adlı süslemeli bir revakta öğrettiği için bu isimle alınmıştır. Epiktetos kendisi bir köle olarak doğmuş ancak felsefe alanında derinlemesine bir birikim sağlayarak özgürleşmiştir. Öğretileri daha sonra Enchiridion adlı eserde toplamıştır. Marcus Aurelius, Roma İmparatoru olmasına rağmen Stoacı felsefeye derin bağlılığıyla bilinir. Düşünceler adlı eserinde kendi ahlaki ve ruhsal savaşlarını kaleme almıştır. Stoacılıktan alınacak dersler. Stoacılık, modern dünyada popülerliğini koruyabilen bir felsefedir. Çünkü bireysel gelişim ve zorluklarla başa çıkma konusunda sunduğu öğütler evrensel niteliktedir. Günümüzde Stoacılığın öğretileri bilişsel davranışçı terapi gibi psikolojik yaklaşımların temelini oluşturmuştur. Bilişsel davranışçı terapi, Stoacıların kontrol edilemeyen olaylara karşı düşünce biçimlerini değiştirme ilkesinden esinlenmiştir. Örneğin, duygusal dengenin sağlanması konusunda Stoacıların önerileri, stres ve kaygı yönetiminde bireylerin zihinsel dayanıklılık kazanmasına yardımcı olur. Stoacılığın olaylara değil, olaylara verdiğimiz tepkilere odaklanma ilkesi kişisel gelişimde özgüven ve esneklik geliştirmek için güçlü bir rehber sunar. Bu felsefenin bize öğrettikleri şunlar olabilir. Hayatın getirdiği olumsuzluklara karşı duygusal bir denge kurmak, kontrol edilemeyen durumları kabul etmek ve gereksiz üzülmelerden kaçınmak, her anın kıymetini bilmek ve başkalarına yardımcı olarak erdemli bir yaşam sürmek. Stoacılık şöyle der: hayatta önemli olan başımıza gelenler değil, onlara verdiğimiz tepkilerdir.
Bu sözün derinliğini kavradığınızda Stoacılığın neden yüzyıllarca insanlara yol göstermeye devam ettiğini anlayacaksınız. Kısaca Stoacılığın genel kavramları bunlardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.